Gel. 15 alana 2 bedava, 2 promosyonumuz var. Üçüncü vazgeçti, geri döndü. Bir daha vazgeçti, geri geldi. Peki arkadaşlar, deve cüce yarışmasını biliyor musunuz? Evet dediniz, elendiniz. Şaka değil. Cüce dediğimizde çöküyoruz. Deve dediğimizde ayağa kalkıyoruz. Ayaktaysak deve denildiğinde ayakta durmaya devam ediyoruz. Oturuyorsak cüce denildiğinde oturmaya devam ediyoruz. Aksi hareketi yapan eleniyor. En sona kalan arkadaşımız da birinci oluyor ve buradan ödülüyle birlikte ayrılıyor arkadaşlar. Anlamadığımız bir şey yok. Anlaştık değil mi? Peki, yarışmaya başlamadan önce bir güçlü kuvvetli alkışla yarışmacılarımızı alalım.
Kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep.
Evet. Hazır mıyız? Birincide deve diyorum. Birinciyi söylüyorum, öyle başlıyoruz. Heyecan panik yok. Sakin sakin yarışıyoruz. Hazırsak deve. 3 yarışmacımızı alkışlarla alıyoruz efendim yerlerimize.
Bilmiyorsan sus, karalara kumpas, karalara ayak ile herkese kumpas kur bak.
Teşekkür ediyoruz. Yaklaşıyoruz arkadaşlar birbirimize.
Gözü görmüyor hep pus.
Evet. Hazır mıyız? Devam ediyoruz. Cüce. Cüce. Otur otur. İnternet az çekiyor. O yüzden geriden geliyor biraz. Deve. Deve. 1, 2, 3, 4. En sondaki iki yarışmacımızı aldık. Spider-Man'in yanındaki arkadaşımızı aldık. Bir de seni aldık. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Gel bakalım, merdivenlerden dikkatlice iniyoruz şimdi. Evet.
Mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan, bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben top atan. Kalk gidelim benzeri koy.
Kaç kişi kaldık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 yarışmacı kaldık. Hazırsak devam ediyoruz. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. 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 1, 2, 3 yarışmacı. Spidey'i de aldık. Küçük hanım seni aldık. Dostum seni aldık. Bir de Spidey'i aldık. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşabiliriz birbirimize arkadaşlar. Hazır mıyız? Cüce. Otur otur cüce. Gitme, otur he. Devam ediyoruz. İki yarışmacımızı önce eliyoruz tabii. Ondan sonra devam ediyoruz. Seni aldık küçük hanım. Bir de seni aldık dostum. Gel bakalım, yerlerimize geçiyoruz. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Kaç kişi kaldık? Bir daha bir sayım yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yarışmacı kaldık. Hazır mıyız? Gel, yaklaşabilirsin arkadaşlarına doğru. Böyle gelebilirsin. Hazırsak deve.
Cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve. Valla 3 kilo verdiniz herhalde. He? Akşam sporu oldu. Deve. Evet, iki yarışmacımızı aldık. Teşekkür ediyoruz. Gel bakalım, seni de aldık. Teşekkür ediyoruz geldiğin için. Yarın bir